Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi evrakil eşcar ve emvacil bihar ve kataratil emtar. Ve salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve itretihi minna ettehiyye ve selam. Değerli kardeşler, muhteremler, Yüce Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, selam ve emniyeti üzerimize olsun. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. İmanımızı kamil, ömrümüzü uzun, amellerimizi de salih eylesin. Her türlü kötülük ve olumsuzluktan bizleri muhafaza eylesin. Evet, Yüce Allah'ın takdiriyle yine bir pazartesi akşamı sohbette beraberiz. Yüce Allah okunan hadislerin, ayetlerin tesirini kalbimizde halk eylesin. Nasip olursa bu akşamki sohbetimizde kısaca Hazreti Ömer Efendimizin hayatını anlatmaya çalışacağım. Yüce Rabbim bizleri, sizleri Hazreti Ömer'in şefaatine nail eylesin. Kıyamet gününde onunla beraber bizi haşreylesin. Evet, Hazreti Ömer Nüfeil'in oğludur. Babasının adı Nüfeil. Dedesi Abdülazza. Abdüluzza Riyah'ın oğludur. Riyah Kart'ın oğludur. Kard Razah'ın oğludur. Razah Adi'nin oğludur. Adi Kâb'ın oğludur. Kâb de Lüvey'in oğludur. Bunları saymamın sebebi Hazreti Ömer Efendimiz Peygamberimizle sekizinci babada birleşiyorlar. Nasıl Hazreti Ebu Bekir de Kureyş'iydi, Hazreti Peygamber de Kureyş'iydi. Altıncı babada birleşiyorlardı. Hazreti Ömer'le sekizinci babada birleşiyorlar.
Hazreti Ömer Efendimiz meşhur fil vakasından yaklaşık on üç sene sonra Mekke'de dünyaya gelmiştir. Kureyş'in ileri gelen hatırı sayılır ailelerinden birinden dünyaya, yani birindendir. Evet, cahili dönemde elçilik görevi cesaret ve şecaatinden dolayı, kahramanlığından dolayı Hazreti Ömer'in önce baba dedelerine, Hazreti Ömer döneminde de Hazreti Ömer'e verilmişti. Erkekler arasında Hazreti Ömer Efendimiz kırkıncı Müslümandır. O sırada kadın Müslümanların sayısı da on bir idi. Hazreti Ömer Müslüman olduğu zaman diğer Müslümanlar, yani İslam'ı seçince diğer Müslümanlar onun İslam'ına çok sevindiler ve ondan sonra İslam dinini açıkça tebliğ etmeye, anlatmaya karar verdiler. O zamana kadar hep gizliden tebliğ ediliyordu. Gizliden bu görev yerine getiriliyordu ki Hazreti Hamza radıyallahu teala anhu, o da Hazreti Ömer'den üç gün önce Müslüman olmuştu. Büyük İslam tarihçisi Zehebi'nin anlattığına göre Hazreti Ömer ilk Müslümanlardan, daha dünyadayken cennette müjdelenenlerden, Hazreti Peygamber'in Reşit halifelerim dediği halifelerin ikincisi, Hazreti Peygamber'in kayınpederi, sahaba-i kiramdan, büyük alimlerden ve en ileri zahitlerden idi. Dünya malına kıymet vermiyor, değer vermiyor ve çok adil biriydi. Adaleti bütün dünyaya yayılmıştı. Hazreti Ömer'in ağzından Peygamber Efendimiz'den beş yüz otuz dokuz hadis-i şerif rivayet edilmiştir. Evet, Hazreti Ömer'den birçok sahabe hadis rivayet etmiştir. Onların bazıları şunlardır: Hazreti Osman, Hazreti Talha, Sa'd bin Ebi Vakkas, Abdurrahman bin Avf, İbni Mes'ud, Ebu Zer, Ebu Hüreyre, Amr bin As, Ebu Musa el-Eş'ari, Bara bin Azib gibi ileri gelen sahabiler Hazreti Ömer'den hadis rivayet etmişlerdir. Şimdi Hazreti Ömer nasıl Müslüman oldu? Bunu kısaca anlatmaya çalışalım. Hani gerçi Müslümanlar bu hikayeyi okumuşlar, dinlemişler ama bilgilerimizi tazelemekte fayda vardır.
Biz de kısaca anlatalım. Evet, Muhaddis İmam Tirmizi Abdullah İbni Ömer'den rivayet ediyor. Yani Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tan rivayet ediyor. Diyor ki Abdullah, Hazreti Ömer'in oğlu, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazen şöyle dua ediyordu. Allahümme e'izzil İslam'e bi ahabbir raculini, raculeyni ileyke bi Ömer ibnil Hattab ev bi Ebi Cehl ibni Hişam. Ya Rabbi, İslam dinini şu iki adamdan biriyle aziz kıl. Bunlardan biri Ömer İbnül Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer, diğeri de Hişam'ın oğlu Ebi Cehil. Ebu Cehil siyasetiyle, zekasıyla meşhurdu. Hazreti Ömer cesareti, şecaati ve adaletiyle meşhurdu. Yani Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce de aynı şekilde adildi. Demek ki Hazreti Peygamber dua etmiştir. Bu ikisinden biri İslam'ı kabul etsin ve İslam aziz olsun. Evet, tarihçiler şöyle anlatıyorlar. Diyorlar ki Hazreti Ömer şöyle düşündü. Baktı ki Mekke'de insanlar birbirlerine düşman oldular. Yani baba oğluna, oğul babaya, eşler birbirlerine düşman oluyorlar. Diğer taraftan kabileler birbirine düşman oluyor. Onun sebebi Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderilmiştir ve diyor ki la yapıyorlar. Yani bir ayrımcılık olmuştu, ikilik olmuştu. Evlerde, sokaklarda, kabileler arasında bir huzursuzluk vardı. Hazreti Ömer de ben gideyim Muhammed'i efendim ortadan kaldırayım. Bu ayrıcalık da insanların arasından kalksın, bu ihtilaf yok olsun. Niyeti buydu, kararını böyle vermişti. Bazı rivayetlere göre de Mekke müşrikleri toplanmışlardı. Şunu ifade edeyim, Ebu Cehil aynı zamanda Hazreti Ömer'in de dayısıdır. Yani annesinin büyük kardeşidir. Evet, dikkat edilirse bak Hazreti Peygamber ya o Ömer diyor, gerçi Ebu Cehil'in adı da Ömer'dir. Ya yani Ömer bin Hattab ya Ömer Ömer ya Ebu Ömer bin e, Hişam. Bunlardan ikisinden biriyle İslam'ı aziz et diyor. Evet, dayı yegendirler. Bir toplantı yapılmış. Toplantıda artık yetti, kim Muhammed'in kafasını getirecek diye, haşa ve kella, evet aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ömer kalkıyor, bu işi ben yapacağım diyor. Ve Hazreti Ömer kılıcını kuşanıyor, bulunduğu yerden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi aramaya çıkıyor. Orada Yanılmazsam yolda Süleym ismindeki biriyle karşılaşıyor. Süleym bakıyor ki böyle Hazreti Ömer heybetli, kızgın bir öfke var kendisinde. Rivayete göre Süleym'in kendisi de Müslüman olmuştur. Hazreti Peygamber de o sırada Erkam bin Erkam'ın evindedir. Suffa'da Erkam bin, evet, Safa tepesine yakın bir yerde Erkam bin Ebil Erkam'ın evindedir. Müslümanlar orada görüşüyorlar, konuşuyorlar, İslam'ı tebliğ ediyorlar. Hazreti Ömer'i böyle görünce tahmin etti, bunun niyeti kötüdür diye Hazreti Ömer'i oyalamak istedi. Dedi ki ey Ömer, nedir bu heybet, ne yapıyorsun sen, nereye gidiyorsun? Diyor ki Muhammed'i öldürmeye gidiyorum. Bunun üzerine Süleym diyor ki ya sen aklını mı kaçırdın? Eğer sen Muhammed'i öldürürsen Beni Haşim, Beni Muttalibiler, Beni Zühreler, Hazreti Peygamber'in akrabalarının isimlerini, kabilelerini sayarak bunlar seni sağ bırakırlar mı? Ne yapıyorsun sen? Bunun üzerine Hazreti Ömer ona yöneliyor. Yoksa sen de mi Müslüman oldun? Önce seni halledeyim diyor. Bunun üzerine adam diyor ki ne yapıyorsun sen? Ben sana daha garibini söyleyeyim. Fukara adam diyor. Evet, hani sen dinden dönme diyorsun ya, aba ecdadın dinini terk etme diyorsun ya, bu senin evine girmiştir, hanenin içine girmiştir. Nasıl olur? İşte senin kız kardeşinle efendim damadın, kız kardeşinle enişten Said Müslüman olmuşlardır. Hazreti Ömer bunu duyunca adeta yani beyni fışkırıyor böyle, hiddetle, dehşetle o adamı bırakıp efendim kız kardeşinin evine doğru yürüyor. Gidiyor, onlar o sırada da evde üç kişidirler. Kız kardeşi, eniştesi, bir de sahabe efendilerimizden Hubbab bin Eret. O da oradadır. O Hubbab bin Eret onlara Kur'an-ı Kerim okuyor ve okutuyor. Kur'an-ı Kerim'i öğretiyor onlara. Bu arada Hazreti Ömer'in kendisi de o sırada Mekke'de okuma yazma bilen ender insanlardan biriydi. Hazreti Ömer dışarıdan Hubbab bin Eret'in sesini duydu ve onlar da Hazreti Ömer'in geldiğini gördüler. Hemen Hazreti Ömer'in eniştesi ve kız kardeşi Hubbab bin Eret'i bir yere gizlediler. Elindeki sayfayı da kaldırdılar, gizlediler. Sonra Hazreti Ömer'e kapıyı açtılar. Hazreti Ömer kapı açılınca şöyle bir dehşetle içeri girdi. Duyduklarım doğru mudur dedi.
Evet. Kız kardeşi de ne duymuşsun? İşte siz Müslüman olmuşsunuz. Peki hak senin dininde değil de başka yerde olsa biz de hakkı arasak bu da seni kızdı, yani senin zoruna gidecek mi? Böyle deyince rivayete göre kız kardeşi veya eniştesi söylemiştir. Hemen eniştesinin üzerine yürüdü, yere efendim attı, göğsünün üzerine oturdu. Kız kardeşi de kocasını korumak için Hazreti Ömer'e evet doğru geldi. Onu iteklemeye çalıştı. O sırada efendim kız kardeşine bazı rivayetlere, rivayetlere göre itti, bazı rivayetlere göre bir efendim yumruk attı ve kız kardeşi yüzü kanlar içerisinde yere yığıldı. Yere yığılırken de dedi ki ey Ömer, hak senin dininde değildir. Dolayısıyla evet bil, şunu iyi bil ki biz de Muhammed'in dinini kabul ettik. Şimdi Hazreti Ömer bu kararlılığı görünce, kararlılığı görünce biraz bir gevşeme meydana geldi kendisinde. Sonra dedi ki ben dışarıda evet kapıya doğru gelirken içeride şöyle bir yani gürültü sesleri duydum. Nağme gibi böyle vızıltılar duydum. O neydi? Yok bir şey dediler. Yok bir şey vardır mutlaka. O neydi? Ona, onu bana getirir misiniz? Onlar da dediler ki Muhammed'e inen Kur'an'dır. Sayfayı getirdiler. Ancak kız kardeşi dedi ki sen evet müşriksin. Müşrikler necistir. Yüce Allah ayette buyuruyor ki la yemessuhu illel mutahharun. Ancak temiz insanlar buna temas eder, el sürebilir. Kalk ya boy abdesti al ya da abdest al, öyle elini sürebilirsin. Rivayete göre Hazreti Ömer evet boy abdesti aldı ve o sayfayı eline aldı. Taha suresi efendim orada yazılıydı. Taha suresinden okumaya başladı. Evet, bütün bunlar alemlerin Rabbi olan Yüce Allah Celle Celaluhu'nun katındadır ayeti kerimesine gelince tam bir gevşeme meydana geldi. Yüce Allah Celle Celaluhu hidayet nurunu Hazreti Ömer'in kalbine attı. Hazreti Ömer Hubbab bin Eret'e beni Muhammed'e götürür müsün dedi. Evet, o da kabul etti. Hubbab önden yürüyordu. Hazreti Ömer de arkasından yürüyordu. Darul Erkam'e doğru gittiler. Demin de ifade ettiğim gibi üç gün önce de Hazreti Hamza Müslüman olmuştu. Onlar da pencereden baktılar. Hazreti Ömer geliyor. Haber verdiler. Ya Resulallah, evet Ömer geliyor. Evet, Hazreti Peygamber buyurdu ki bırakın gelsin. Hazreti Hamza kılıcını kuşadı, dedi ki iyi bir niyetle gelmişse başımızın üzerinde yeri vardır. Eğer niyeti kötüyse evet bu kılıç darbesiyle kafasını uçururum. Neticede Hazreti Ömer İçeri girdi. Hazreti Peygamber'in böyle karşısına dikilince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun şöyle cübbesinden tutup bir kendisine doğru çekti. Çektiği gibi zaten Hazreti Ömer'de güç ve kuvvet diye bir şey kalmadı. İşte orada dedi ki Yüce Allah Celle Celaluhu'nun sana öğrettiklerini sen bize öğretir misin? Bana da öğretir misin? Hazreti Peygamber kelime-i şehadet getirdi. Evet, Hazreti Ömer de onu evet takip etti. O da tekrar etti ve Müslüman oldu. Müslüman olduktan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Bizim sayımız kaçtır acaba? Evet, Hazreti Peygamber buyurdu ki sayımız kırk şu anda, sen kırkıncı Müslümansın. Peki biz hak üzere miyiz? Evet, hak üzereyiz. O zaman bu giz, gizliliğin anlamı nedir? Artık gizlilik olmayacaktır ve efendim biz gidip Kabe'de İslam Müslüman olduğumuzu ilan edeceğiz ve orada açıktan namaz kılacağız, zikredeceğiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu an uygun değildir. O da ya Resulallah, madem biz hak üzereyiz o zaman bizim gitmemiz lazım. Sahabe-i kiram el ele tutuştular ve birbirlerine destek olarak Kabe'ye doğru gittiler. Şimdi müşrikler de Kabe'de toplanmışlar. Zaten toplantı yerleri orasıydı. Hazreti Ömer'i bekliyorlar ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haşa ve kella efendim ölüsünü getirecektir, cenazesini getirecektir. Evet, Ebu Cehil şöyle uzaktan bakınca dedi ki bu geliş hiç benim hoşuma gitmedi. Bu hoş bir geliş değildir. Hemen anladı ki Hazreti Ömer Müslüman olmuştur diye. Evet, sahabe-i kiram bütün engellemelere rağmen gittiler. İlk defa efendim Kabe'de açıktan namaz kıldılar ve tekbirler getirdiler. Hazreti Ömer kelime-i şehadet getirdiğinde de Müslümanlar tekbir getirmişlerdi. Bugün de bizler hoşumuza giden, garibimize giden bir durumla, bir olayla biz karşılaştığımız zaman hemen yüksek sesle tekbir getiriyoruz. Evet ve böylece Hazreti Ömer'in Müslüman olduğunu oradaki bütün müşrikler efendim, bütün müşrikler öğrenmiş oldular. Ebu Cehil'in de yeğeniydi ifade ettik. Onun için müşriklerden kimse pek ona ilişemiyordu. Ve devam etti Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu Mekke-i Mükerreme'de, evet Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber ta hicrete kadar kimse ona ilişemediği gibi o da böyle zayıf Müslümanlara yardımcı oluyordu. Hazreti Ebu Bekir gibi. Hazreti Ebu Bekir parasıyla köleleri satın alıp azat ediyordu. Hazreti Ömer ise kılıcıyla, güç ve kuvvetiyle onları koruyordu. Neticede Medine-i Münevvere'ye hicret etme vakti gelince, tabi bu arada Hazreti Ömer'in Hayatıyla ilgili birçok şöyle kerametlerden tutun efendim büyük olaylara kadar durumlar mevcuttur. Ama biz kısa ifade edeceğimiz gibi evet oradan geçiyoruz, onları anlatmaktan geçiyoruz. Hazreti Peygamber'e hicret etme izni gelince Müslümanların büyük bir bölümü gizli gizli kimsenin görmediği zamanlarda yerlerde efendim gizlenerek Medine-i Münevvere'ye gidiyorlardı. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu kılıcını efendim kuşandı, Kabe'ye gitti ve orada iki rekat namaz kıldı. Ondan sonra da müşriklerin orada cemaatleri otur, oluyordu. Yani böyle öbek öbek oturmuşlardı. Hazreti Ömer tek tek o öbeklerin yanına gidiyor. Diyor ki evet ben hicret etmeye karar verdim. İşte ben de Mekke, Medine'ye gidiyorum. Kim ay hanımının dul, çocuklarının yetim kalmasını istiyorsa çıksın önüme gelsin bakayım. Böyle sadece efendim o bir gruba bir cemaate değil, orada ne kadar grup varsa tek tek dolaşıp bunları efendim onların yüzüne haykırdı, söyledi ve on, ondan sonra yanındaki birkaç kişiyle beraber Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Şöyle düşünüyordu, yani ben gizli bir yerde, kimsenin görmediği bir yerde ben Müslüman oldum. Ama hicret ederken bütün Mekkelilerin, müşriklerin bunu görmesi lazım, bu açıktan olması lazım. Medine'ye hicret ettikten sonra da hep efendim Hazreti Peygamberle beraber oldu. Bütün savaşlarda, Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, diğer savaşlarda, Mut'a'de efendim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oldu. Bazen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'i seriye kuruyor. O seyir, seriyenin başında komutan olarak gönderiyordu. Bazen efendim kendisi gittiği zaman Hazreti Ömer'i yerine bırakıyordu. Daha sonra aralarında bir akrabalık oldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in kızı Hafsa ile evlendi radıyallahu teala anha. Hatta Hazreti Hafsa kocası vefat ettiği zaman evet Hazreti Ömer yani bekar dul kalmasın diye Hazreti Ebu Bekir'e teklif etti. Ben senin Hafsa ile evlenmeni istiyorum. Hazreti Ebu Bekir de tahmin ediyordu. Hazreti Peygamber Hazreti Ömer'le akraba olmak istiyor. Kabul etmedi. Kabul etmeyince de bu Hazreti Ömer'in zoruna gitmişti. Daha sonra Hazreti Osman'a aynı teklifte bulundu. Evet Hazreti Osman da kabul etmedi. O da zoruna gitmişti. Neden kabul etmiyorlar diye. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hafsa ile evlenince şimdi anladım ki neden efendim Hazreti Ebubekir ve Hazreti Osman Hafsa'yı kabul etmediler diye. Demek ki onlar tahmin etmişlerdi, öngörmüşlerdi ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onunla evlenmek istiyor. Evet, hayatları Hazreti Peygamberle devam etti. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir halife oldu. İki sene Hazreti iki buçuk sene Hazreti Ebu Bekir'le efendim devam etti. Ona yardımcı oldu, destek oldu. Hazreti Ebu Bekir'in vefatından sonra Hazreti Ömer halife oldu. Hilafeti de direkt Hazreti Peygamber'in emri, Hazreti Ebu Bekir'in emriyle. Hazreti Ebu Bekir dedi ki benden sonra halife Hazreti Ömer'dir. Çünkü öyle bir zamanda öyle bir durumdayız ki bu milleti, bu ümmeti ancak Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu bir arada tutabilir. Direktmen işaret etti benden sonra halife sensin diye. Evet, o, o zamanki insanlar, Müslümanlar, sahabe-i kiramlar da Hazreti Ebubekir'i kırmadılar ve Hazreti Ömer'e biat ettiler. Hazreti Ömer halife oldu. Yaklaşık olarak on küsür sene devletin başında kaldı. Çok büyük icraatlar yaptı, çok büyük iş, işler yaptı, çok büyük teşkilatlar kurdu Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu. Şöyle düşünelim ki Hazreti Ömer gibi biri diyor ki Fırat'ın kenarında kurt aşırsa bir kuzuyu, evet gelir adli ilahi sorar onu Ömer'den. Böyle bu düşüncede, bu kararlılıkta olduğu için sürekli efendim böyle geceleri Medine sokaklarında dolaşıyor. Gelen kervanlara bakıyordu. Onların mallarını korumaya çalışıyordu ve bütün efendim gecesi gündüzü evet ümmetin işleriyle meşguldü. İslam devletinin ümmetiyle meşguliyetti. Bunları efendim idare ediyordu Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu. Sonra evet e, hilafeti on e, ifade ettik. Yaklaşık on küsür sene devam etti. Çok kısa olarak ifade edelim. Daha sonra Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu İranlı bir köle tarafından şehit edildi. Onun sebebi de şuydu. Evet, o kölenin ismi Ebu Lü'lü'eydi. Ebu Lü'lü'e İran'dan gelmişti. Eğer yanılmıyorsam ismi şu anda öyle hatırımda kalmıştır. Ee, Medine'de bir sahabe efendimizin e, Ebu Derda olması lazım. Ebu Derda'nın kölesiydi. Şimdi sürekli olarak Ebu Derda'ya diyor ki benim ücretimi arttır veyahut da ben sana atkarım bak benim ücretimin şu kadar olması lazım. Evet, gidip Hazreti Ömer'e şikayet etti. Dedi ki bak benim mesleğimi yapan insanlar şu kadar ücret alıyorlar. Hep benim efendim bana bakmıyor veyahut da ücretimi arttırmıyor, sürekli öyle diyordu. Hazreti Ömer kendi niyeti dedi ki ben e, ben e, söyleyeceğim yani niyetinde dedi ki ben e, efendisini bulup ona tembihte bulunacağım. E, şikayetini ileteceğim ve gereğini yapmasını söyleyeceğim. Ama on, kendisine de dedi ki yani efendinle idare et, onu dinle, ona itaat et dedi. Öyle deyince Hazreti Ömer o bir iki, bir iki adım ilerledikten sonra dedi ki ey Ömer, Senin senin adaletin bütün dünyaya yayıldı ama bir tek bana gelince senin adaletin bana işlemedi. Ben sana öyle bir öyle bir acı yaşatacağım ki bu hayatta unutulmayacaktır. Ve bir kılıç aldı. O kılıcı yaklaşık olarak bir sene takriben böyle zehirde efendim suladı, biledi derken bir gün Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu sabah namazını kılarken ikinci rekatın rükuunda o da ön safta durmuştu. Kılıcını çekti ve arkadan Hazreti Ömer'i efendim Hazreti Ömer'i vurdu o kılıcıyla. Hazreti Ömer hemen düştü. Daha sonra da birkaç gün sonra da tabi Hazreti Ömer'in vefatı böyle bir sohbet kadar uzun olan bir meseledir. Böyle biz e, kısa bir şekilde ifade ediyoruz. Evet. Daha sonra Hazreti Ömer şehit oldu. Şehit olmadan önce de daha üç gün sağdı, yaralıydı, konuşuyordu. Hazreti Ayşe annemize haber gönderdi. Dedi ki eğer müsaade edersen beni Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve Hazreti Ebubekir'in yanına defnetsinler. Yani Hazreti Ayşe'nin odası. Hazreti Ayşe de dedi ki ben orayı kendime ayırmıştım. Ama madem e, Hazreti, madem Hazreti Ömer gibi biri orada defnedilmek isteniyor, istiyorsa tamam ben müsaade ediyorum, oraya defnedin. O da buna çok seviniyor. Hazreti Ayşe'ye çok teşekkür ediyor. Daha sonra Hazreti Ömer'i defnettiler ve böylece kısa hayatı tamamlandı. Bu arada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ömer'le ilgili birçok hadis-i şerifleri vardır. Mesela diyor ki benden sonra peygamber gelmiş olsaydı Ömer peygamber olacaktı radıyallahu teala anhu. Bir gün Hazreti Peygamber oturmuş, hanımlar da onun etrafına, yani kadınlar etrafına oturmuşlar Hazreti Peygamber'in. Hazreti Peygamber'e soru soruyorlar. Hazreti Peygamber onlara cevap veriyor. Hiç Hazreti Peygamber'den çekinmiyorlar. Nasıl ki Hazreti Ömer dışarıdan geldi, göründü. Kadınların her biri hemen elbisesine sarılmaya başladı ve sustular. Hazreti Ömer bunu fark etti. Hazreti Ömer o kadınlara size ne oluyor ya? Yani Hazreti Resulullah'tan daha çok utanmanız lazım, daha çok çekinmeniz lazım. Ben gelirken siz efendim çekiniyorsunuz, utanıyorsunuz, köşeye çekiliyorsanız Hazreti Peygamber'in yanında böyle değilsiniz. Evet, kadınlardan biri ey Ömer, Hazreti Peygamber senden daha yumuşaktır. Hazreti Peygamber'den onun için biz çekinmiyoruz dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber buyurdu ki Allah'a yemin ederim ey Ömer, sen hangi sokaktan geçsen şeytan karşıdan geldiği zaman senin korkundan sokağını değiştiriyor, yolunu değiştiriyor. Hazreti Ömer'in kerametlerinden bahsediliyor. Bunlardan bir tanesini anlatayım. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu Medine-i Münevvere'de Cuma günü minberde hutbe okuyor. Yani konusu ayrı bir konudur. O konuyu izah etmeye çalışıyor. Birdenbire Konudan kopuyor ve diyor ki ya Sariye ilel cebel, ya Sariye ilel cebel. Ey Sariye dağa doğru, ey Sariye dağa doğru. Tabi herkeste böyle bir şaşkınlık vardır. Ne oldu bunu konuyla, hutbeyle hiçbir ilgisi yoktur. Daha sonra Hazreti Ömer'e sordular. Hazreti Ömer dedi ki Yüce Allah Celle Celaluhu bana gösterdi. İran ordusu, e, e, İslam ordusu şu anda Kadisiye diye denen yerde, evet, İran ordusuyla çarpışıyor. İslam ordusunun haberi yoktu. İran ordusu arkadan onları kuşatıyordu. Tam buna teşebbüs ederken, yol alırken Yüce Allah bana gösterdi. Ben de komutana seslendim. Komutanın ismi Sariye. Ey Sariye dağa doğru, ey Sariye dağa doğru. Tabi bu sesi onlar orada işitmişler. Arada kilometrelerce, yani yüzlerce kilometre, binlerce kilometre mesafe vardır. Oradan Sariye komutan bunu duyuyor ve arkalarına bakıyor ki düşman onları kuşatmak üzere. Böylece tedbirlerini alıyorlar ve o savaşta zafere eriyorlar. Yüce Rabbim Celle Celaluhu bizleri Hazreti Ömer'in şefaatine nail eylesin. İnşallah başta da dua ettiğimiz gibi kıyamette Yüce Allah bizi onunla beraber kılar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.